Düzeltmesi kaldı.
Bugün kabortanın üçüncü günü. Evet, anlat bakalım Mahmut Efendi, ne yaptınız?
Valla bir önüne dağıttık. Arka tarafını dağıttık.
Evet.
Şurayı da ayarladım.
Burası zaten komple yamuktu yani. Şurada bir şey vardı değil mi? Eğrilik vardı.
Eğrilik vardı burası. Macunluydu.
Aynen. Şurada vardı biraz. Şura vuruktu.
Aynen. Şurada da vardı.
Aynen. Buralarda.
Şurayı da düzelttim.
Kapıya bir şey yaptın mı?
Ayarladım abi. İçeriden ara vardı.
Hmm, tamam. Tamam, çizgiler tutuyor işte yani.
Şurayı düzelttim az bir şey. Daha düzelteceğim. Şurasını çektim.
Buraları, buralar çok çürükmüş ya. Altından çıktı buralar.
Orayı kesip atacağız tabii. Yeni parçalar.
Buraları kesip atacağız.
Evet.
Tamam. Şurada bir şey vardı değil mi?
Ezik vardı şurası.
Ezik vardı burada. Şimdi arka kapı değişecek.
Aynen.
Arka kapımız bu. Ben içini zımparaladıydım bunu.
Ya.
Şurası, şurası çekilecek bunun daha Mahmut. Bak şu şurası bir şunun gibi şey var ya şurada bak.
Tamam düzeltiriz abi. Kordon.
Kordon. Şu kordon biraz düzeltilecek, tamam mı? Şurada da bir çekim yapılacak. Bunun ben içini zımparaladım.
Yaparız.
Daha bunun üstünden geçeceğim de.
He.
Dışını zımparalar mıyım bilmiyorum. Sen ayar bir yap da bakalım. Sonra bakarsın.
O kolay yapar.
<clears throat>
Sonra yaparız.
Şurada bir ezik var çünkü bak şuraya ben bir e, şey yapmıştım. Tornavidayla batırdım dedim ne kadar macun var. Burada bayağı bir macun var yani.
Düzeltiriz.
Ön kapıya bir şey yaptınız mı?
Ön kapıya nasıl?
İçten bir şey yaptınız mı?
Yok işte bir şey yapalım.
Tamam. Burada yapılacak değil mi daha?
Yapılacak.
Tamam.
Çimleri sona bıraktık ki temiz olsun.
Tamam. Tamam. Şimdi daha kaynak işine girmediniz daha.
Yok. Şimdi düzeltme, toplama işlemi.
Sadece sadece düzeltme. Anladım.
Kaynağı sonra bırakırız.
Anladım. <coughs> Şu şeyi de açalım.
Bunları kenara koy. Ee, şeydir, bu kolon. Saç oynadığı için, seda için ona kolon attık.
Hmm.
Şuraya da attım, şuraya da attım.
Hmm. Hmm.
Damar olan yerlere attım.
He, bu ne oluyor yani bunlar?
Ee, sacı topluyor.
Öyle mi?
Sacı topluyor. Evet.
Hmm.
Ki oynamasın saç. İleride macun koyduğu zaman çatlamaz.
Hmm.
Gerçi macun o kadar girmeyecek de.
Anladım.
Biz yine de elimizden geldiğince daha şey yaptık.
Tamam. Yani bunlar burada içeriden dövülüyor ki saç biraz şey yapsın öyle mi?
Aynen.
Esnekliği mi alınsın diye.
Aynen.
Hmm.
İstediğiniz yaz. Toplama. Sadece toplama.
Hmm. Anladım.
Tamam. Tamam işte yani.
Kapıyı bırakmışsın sen abi sabah.
He?
Markete bırakmışsın getirdim.
He, kapıyı bıraktım. Hı. Şeylerde e, davlumbaz işlerinde sıkıntı var mı?
Ben bazı şeyler bakmadık ama temiz abi bence.
Temiz değil mi?
Çünkü arabada...
Bu araba araba direklerinde şu direkleri görebiliyoruz mu buradan?
Aynen.
Görülüyor değil mi?
Görünüyor abi bence.
Direklerde herhangi bir problem yok değil mi?
Evet abi temiz burada.
Temiz değil mi?
Evet. Sadece dış.
Yani varsa, göremediğimiz bir şey varsa yine de bakarız, tamam mı?
Biz yine kontrol ederiz abi.
Hı hı. Buralara biraz macun sürmüştü.
Evet bayağı bir macun sürmüş abi.
Burayı böyle adam ayaküstü yaptı burayı yani. Bir günde yaptı burayı. Bura nasıl olacak? Çekiliyor mu bura?
Burayı düzelteceğiz abi.
Değil mi? Buralar düzelecek.
Abi.
Bu, bu çamurluk değişmiş mi dedin sen bu?
Bu çamurluk orijinal değişen abi bak. Buradan bir bak. Eski boyası üstünde duruyor.
Ha burada. Bu boya mı pas mı la bu?
Ee, boya.
Ha, bu kahverengi boya mı?
Evet bak şurada da boya var.
Hmm.
Orijinal abi. Ama orijinal değişen.
Hmm. Güzel güzel. Arabanın daha zaten Mahmut daha orijinal pütürleri duruyor arabanın daha.
Evet abi doğru. Orijinal pütü daha üstünde.
Bir şurada çürük varmış.
Gel böyle.
Bir şurada var. Bu da buraya vurmuş zaten bu içeriden.
نشرب چای.
Mehmet kolay gelsin kardeş.
Eyvallah sağ ol Sinan abi, nasılsın abi?
Eyvallah sağ olasın.
Gel Sinan abi, şimdi hazır gel abi.
Bunun içlerinde bir şey yok zaten.
تفضل.
Şurada da bir eğrilik var. Şurada. Düzelecek işte yavaş yavaş. Şurada.
Tamam, orayı da hallederiz.
Bura, burun, e, bura böyle çürümüş.
Yukarıya kadar
Neymiş buraya böyle? Sac mı bu?
Sacdır artık çürüdü.
çürümüyor biraz.
Buradan su içeri girip değil mi? Burayı çürütmüş.
Aynen abi. Orayı hallederiz abi.
Sadece sac.
Orayı keseriz. Yeni sacdan yaparız.
Aynen. Bura bayağı çürümüş. Bura baksana çamur dolmuş bura.
He. Hallederiz abi. Orayı da hallederiz.
Tamam.
Sac artık çürüdü.
Bu yarın bir gün şu direği de çürütür. Burada yapılacak işte.
هذا komple جيبوا
Evet, bu şekilde devam. Ali abim yemeği hazırlamış. <laughs> Evde mi kızarttın bunları abi?
Yok, fırında.
Nerede? Ha, fırına mı verdin? He. Eline, eline sağlık.
Bizde fırın var, bilirsen evde. Fırına koydum.
Ha, demin tepsi götürdün o yüzden.
Ha.
He. Şimdi şu çamurluğu sökeceğiz. Şunun içine bakacağız şuraya. Şu kulede sıkıntı var mı diye. Önce Mahmut bunu söküyor şimdi. Bakalım. Bu da bayağıdır sökülmedi. Bakalım içinden ne çıkacak. Belki yirmi yıldır sökülmemiştir bu.
Sonra. Üstüne de versene. Bir dakika ben size bir şey ver. Üstüne de gibi bir şey ver.
Çıkıyor mu? Isıtmaya gerek var mı?
Sıkmaya gerek yok abi. Camlaşmamış. Uşak.
Tamam.
Dur gel yanıma.
İyi, buralarda çürük çıkmadı ha. Bu kadar pisliğe rağmen.
Yok temiz. Ben sana dedim temiz.
Pervane burada.
Tamam.
Çalışıyor benim
Çalışıyor.
Hadi gel bana. Çamağı nasıl? Ee, okey.
Araba nemli yerde olduğu için hiç böyle plastik şeyleri kötü olmamış.
Aynen. Afrika'dan gel.
Şuralar hep dal bilmem ne dolmuş bu.
Yok.
Bakayım Mahmut, çevir bakalım ne olmuş. Bu çamurluk orijinal. Şuradan yemiş değil mi? Şuralardan da bir şeyler var.
Aynen abi.
Buraya ne atmışlar buraya? Pütür atmışlar değil mi?
O- Onlar atmış abi. Sana.
Sonradan atılmış bu pütür değil mi?
Aynen.
Buralarda çok sıkıntı yok. Buralarda hiçbir şey yok zaten. Bu vidayı niye atmışlar buraya? Buraya vida atmışlar, karşılığında bir şey yok.
Ama buralar temiz abi bak.
He?
Şuralar temiz.
Temiz.
Normalde benim bildiğim çürük pas.
Öyle değil mi?
Aynen.
Arabanın e, kulelerinde de sıkıntı yok. Mahmut değil mi? Baksana buralar falan.
Aynen sağlam.
Bak amortisör kafaları olsun. Şu çamurluk işleri bak da orijinal boyası duruyor buralarında.
Aynen.
Ya arabayı taşıyan parça bunlar zaten.
Şasadır, iskelettir.
Tabii. Aynen. Buralarda çürük yok. Bir şurada var. Burayı da yapacağız artık. Şu şu pütür yok.
Adaleti yok değil mi arabanın?
Şu pütür sonradan atma değil mi?
Aynen sonradan atma benim bak. Bir ona bir bak buna bak.
Hmm.
Bak kalın atmış şurayı.
Evet.
Ondan sonra bir bezle bir şeyle yaşken üstüne geçmiş.
Anladım. Acelesi yok. İstediğiniz gibi rahat rahat çalışın. Tamam.
Aynen abi.
Güzel olsun yeter, tamam mı? Hiç sıkıntı değil.
Temiz olsun.
Ha. Kendi işlerinizi de halledin bu şeyde. Dışarı alın, öbürünü içeri alın, kafanıza göre.
Tamam abi.
Hiç problem değil. Yani bu sen bundan yaptığından bu arabada inşallah kaza bela olmasın yirmi yıl daha gidecek yani. O şekilde yapın.
İnşallah abi.
Buralara da ne yaparız biliyor musun? En son bir tanzikle yıkarız. Burada komple pütür aldığım pütür var ya, siyah pütürle ha, siyah pütürü atacağız.
Temiz ya. Hepsini yaparız.
En son arabanın altıyla taban buralarda boyanacak zaten. Yeşile boyanacak.
Ee, şöyle bir durum yapsak böyle daha iyi değil mi abi?
Nasıl?
Arabayı kaldırsak yukarıya, tam yukarıya kaldırsak. Altını güzel bir yıkasak yıkamada.
Aynen.
Ondan sonra güzel bir altına da bir vursan daha iyi değil mi?
Aynen öyle yapacağız zaten.
Alt şahsen mesela.
Tabii tabii tabii.
Tek sefer.
Tek sefer.
Ömürlük olur.
Tabii canım. Her yer yıkanacak tek seferde.
Aynen abi, ömürlük olur. Biz, biz de komple direkt belki yetmiş direkt sağlam.
Hayır, tek
Direkt sağlam.
Abi,
orası.
Hı hı.
abi tek.
Yine temiz çıktı.
Ben dedim burası komple gitmiş şimdi bak.
Baksana Mehmet, içlerine baksana. Temiz yani değil mi?
Yok temiz.
Tertemiz.
Daha bu orijinal pütürü duruyor. Ya yağmurda falan binmeyince böyle oluyor.
Yok yok sıkıntı yok.
Az bir az bir şasede çürüklük vardı bak altta.
Burası da çürük.
Bura çürük, alttan iyi ama burada bak değil mi? Alttan iyi.
Alttan e, bu çift sacıdır o yüzden.
Çift saç.
Ben bunu keserim.
Çift saç.
Sacını beni de
Şey de dedim, Mahmut'a dedim yine bura yok sağ olasın sen için. Şey diyorum, eğer çiftse üst üste çift atarsın.
Çift
O ben de abi bak nasıl bir şey yapacağım.
Çiftse çift atarsın.
Şimdi Mahmut şu ayarları yapacak.
Burada bak, burada aynı bak burada.
Bak kafasına göre yapacak.
Bak Mehmet. Şurada ve şurada bak. Aha burada da var. Burada çift bak, bakınca karşısı gözüküyor. Başka hiçbir yerde çürük yok. Şurada, şurada, bir de orada var.
Tamam.
Ya ne yapılması gerekiyorsa yapın, tamam mı?
Buralar falan temizmiş ya Allah'tan. Bak buralar çok pislik alan yerler değil mi? Buralarda çürük yok.
Ha oraları yıkarız şeyler tertemiz ya, yok yok. Vallahi ben, ben dedim belki direkt komple gitmiş orada. Ben öyle sandım. Ama demek ki tertemiz bir araba.
Çok pütür atmışlar, o yüzden gitmemiş.
Ee, niye burası böyle biliyor musun abi?
Neden?
Çünkü şimdi dambaz bağlanıyor mesela.
Hı hı.
Dambazın aldığı her tarafı mesela çamurdan, pislikten orası nemleşiyor. Nem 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 çürük.
Aynen öyle.
Ama sıkıntı yok. Ona göre bir şey ederiz.
Bunu bu attıkları pütür de korumuş. Şu pütür var ya. Baksana şuraya. Kalın kalın atmışlar buralara.
Bu cotasını bağlamışlar, bunu bağlamamışlar. Şunu bağlamamışlar bak.
Hmm. Hmm.
Şurada bir cota yuvası olması lazım.
Hmm.
Bu değil mi?
He he. İki tane araba var ha.
Gel. Bak şey, şey olacak ha. Zaten cam sökücü böyle görüyor musun?
Ne arıyorsun lan burada Abdülkadir? He? Kalorifer peteği. Eve götürmüş olma. Eve götürmüş olma sonra.
Bana yegeyi ver yege.
Gel ver.
Nega?
Oldu bak.
Şimdi şu marşpiyerin içindeki çamuru temizlemeye çalışıyorum.
Kendini oğlum. Öyle. Şimdi var lan.
Şimdi alalım.
Örümcek ağı yapmış içine.
Sekmana yok ha.
Ne arıyorsun lan Ferit?
Evet, çok iyi.
Ferdi. Senin ismini öğrenene kadar bu, bu işi bitireceğiz.
Sen onu takar. Ha, kapıyı ayarlı.
Şimdi yeni getirdiğimiz kapıyı Mahmut takıyor ama şurada
Buranın
Nerede bu?
menteşede bir sıkıntı var.
Bir dakika bir dakika. Onu sen çıkarmadın neden mi çıkardın? Bak ara bu. Bak bu ben gazetemden numara desin ara.
Hadi. Hadi gel buraya hadi. Gel buraya. Zira uyuyor bana yeter.
Oluyor mu Ferdi abi?
İnşallah Fatih takacak.
Ferdi abi. Ferit abi. Oluyor mu?
Oo,
He?
İnşallah bunu takacak.
Olmuyor dersen bir daha değiştirelim. Bir, bir değişini getirelim kapının.
Tutun.
Beğenmiyorum diyorsan bir tane daha getirebilirim.
Yok abi öyle mi?
Hadi burada bir şey oturuyor mu? Burada bir şey oturuyor mu? Aynen bu nerede? Bak burada.
Bak altını takmamış.
Alışacak. Burada. Ortada. Ver diye ben tuturum.
Yok tamam sen.
Allah Allah. Yalla. İnşallah takacak Fatih. Çok basit abi. Bunu yapalım abi.
Hı?
Bunun bir şeysi yok, ben bunu yapalım.
Olur mu?
Olur olur.
Böyle sallanma olmaz değil mi yani böyle?
Sallanmayı menteşeyle olmaz, menteşeyle değiştireceğim. Boşluk var çünkü.
Tamam bakarsın işte. Olmadı öbür kapıyı getiririm, onun parçalarını alırsın.
Hangisi?
Bir tane daha var ya.
Yani o temiz mi? Nasıl?
O da bunun gibi işte yani. Bu ama bu daha temiz ondan.
O da...
Bunun onun şurada hafif bir eğrilik var diğer kapının.
Ha. O zaman bunu, ben bunu ayarlayayım. Çünkü cam tarafı önemli.
O da öbürü diye ben bunu getirdim yani. Öbürü gibiydi.
Güzel.
O yüzden bunu getirdim.
Böyle yap.
Bunun dışı düzgün. Dışı düzgün. Sadece şurada bir eğrilik var. Çok inceden.
Şu. Bunu ayarlayayım.
Bunu ayarlarsan iyi olur. Bak bakalım işte. Olmadı bu yeşil kapınınkinden de takarsın oraya.
Menteşeleri takalım.
He. Yani şöyle sağlam salladığımı sağlam duracak işte yani. Bakarsın artık nasıl olur. Geliyorum abi. Mahmut bir baksana bura. Geliyorum birazdan geliyorum. Mahmut bura şimdi şey olacak mı daha? Bura çekecek mi gülüm bura? Çektin mi burayı?
Abi burası biraz hafiften çekilecek makineyle.
Bura çekilecek değil mi de?
Daha çekilmemiş. Sadece ben buradan dün akşam burayı yaptım.
He. He, bura çekilmedi değil mi daha?
Burası bir de bu kapı çekilmedi.
Hmm. Bura çekilecek, şurayla eşitlenecek değil mi?
Aynen.
Tamam. Yani şu kapıyla da şu ön kapı alt da biraz gelirse, ön kapı da biraz ön kapı da biraz dışarıda herhalde.
Orası ayrılacak. Ee, ön kapı şuradan itibaren içeride.
Şuradan itibaren içeride. Eğil şöyle dönmüş.
Yani buradan dışarı mı çıkmış bu kapı?
Dışarı çıkmış. Aynen.
He, bu da biraz içeri girmiş değil mi? O yüzden.
Bu da içeri girmiş. Bu sıfırlanacak abi.
Hmm. Aynen. Bu düzgün olan hali bu, bu dışarıda değil mi şu anda?
Şu aynen abi. Burası düzelecek. Burası da içeride.
Anladım. Tamam.
Çökmüş.
Bak bir de bura var ha. Bunu da unutma, tamam mı?
Hangisi?
Şura. Şurada. Şurada.
Yok orayı da kazarız abi.
Burada ne var bilmiyorum. Var mı bir şey?
Ben çıtayı sökerim bakarım oraya.
Bence yoktur ama bir bakarsın ya. Tamam.
Ondan sonra tavan burası ezildi.